Türkiye yangınlarla boğuşurken bir yandan da Leman dergisinin karikatürüyle sarsıldı. Yıllar öncesinde Gırgır dergisinde de Hazreti Musa ile ilgili bir karikatür çizilmişti. Museviler tepki gösterdi. Doğal ve haklı olarak. Tabii buna da bu manada reaksiyon gösterilmesi normaldir. Ancak bunun bir sınırının da olması icap eder. Çünkü yani Türkiye hukuk ve kanun devletidir. Bu noktalarda kanuni bir eksiklik varsa bunun giderilmesi ve dinlerin kutsal gördüğü kişilerin figürleriyle böyle oynamalar, çizmeler, yazmaların falan yani dışında tutulması icap eder ve bunun kanun korunması altında olması gerekir. Ancak yani bu söz edilen karikatür 4-5 gün öncesinden çizilmişken reaksiyonun 4-5 gün sonra gösterilmesi, bu arada Türkiye'nin yangınlarla boğuşması ki bu yangınlar düşündürücüdür. Tamamı ve tamamen insan eseriyle elektrik kontağından oradan buradan mı çıkmıştır bu kadar geniş yangın, yoksa bir nevi Türkiye yakılmakta mıdır sorusu ortadadır. Ve bir yandan şunu da bilmek lazımdır ki yıllar önce Osman Nuri Çerman, yani din reformu üzerinde çalışan ve kitaplar yayınlayan bir kişinin kitabında 60 küsur sene öncesinde Hazreti Peygamber'in resmi yayınlanmıştı diyoruz. Ona niye tepki gösterilmedi onu da bilmiyoruz. Eğer tepki gösterildiyse bunu ben bilmiyorum ancak bildiğim kadarıyla gösterilmedi. Bunun da bilinmesi lazım diyerek saygılar sunuyorum.